Merhaba arkadaşlar. Bugün sıcak fırsatlar uygulamasını tanıtacağım. Burada sürekli güncel kuponlar, indirim kodları paylaşılıyor. Bugün de Amazon linkte indirim uygun olup olmadığını kontrol edin.
Yeah.
100 TL indirim koduna uygun muyuz diye bakacağız.
No grave.
Ve adımızı 100 TL alışverişe 30 TL indirimden yararlanabiliyoruz.
I'm saying bye to all the lies and pride, saying that I wasn't right, yet I was right by your side.
Şimdi alışveriş sepetime eklemiştim bu iki tane şampuan ürünü 51 liradan.
You manipulator, playing games, commentators, and I don't know what you saying about our private conversations, but it's got 'em hating.
Toplam 102 liraydı. 100 TL üzeri alışverişime 30 TL indirim düştü.
Think I'm on a be claiming it's cool, I'm done with you, so they continue with celebration.
Siparişim verildi. Teşekkürler.
You gon' hate it when you see me with somebody living better.
8 Aralık Perşembe günü gelecek.
I'm trying to tell you that means you and me.
Siz de bu şekilde linki yorumlar kısmına bırakacağım. Uygulamayı da indirebilirsiniz. Sürekli güncel takip edebilirsiniz kuponları. Trendyol hepsi burada, getir. Daha nice kampanyalar burada zaten. 67 lira 92 kuruşa düştü sepetim. Bu şekilde arkadaşlar sıcak fırsatlar uygulamasına birlikte bakalım. Ne gibi kampanyalar var göreceğiz şimdi. Arkadaşlar sıcak fırsatlar uygulamasında güncel kampanyalar sürekli arkadaşlar paylaşıyor. Yağdan tut Migros alışverişine, çaylara varana kadar saat başı böyle bildirimler geliyor. Bildirimleri de açık bırakırsanız yemek sepeti, gratis, daha nice firmaların kampanyaları, marketlerden tutun, banka bonuslar falan hepsinden haberdar olmak istiyorsanız yapmanız gereken sıcakfırsatlar.com'u indirmek. Linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. Bu şekilde arkadaşlar güncel kampanyalar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me.
Sağlıcakla kalın.
You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, 'cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning.